Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir soru tipi var. Ondan bahsedeyim size. Boyutları 4 metre, 6 metre ve 10 metre olan odaya 2 metre kenar uzunluklu küp şeklindeki kutulardan en fazla kaç tane sığar? Soru bu. Bir oda var, bu sınıf gibi bir şey. 4, 6, 10 metre kenar uzunluğu olan bir oda. 2 metrelik kenar uzunluklu küp şeklindeki kutulardan bu odaya dolduruyoruz. İşte kaç tane doldurabiliriz onu soruyor adam. Aslında burada olan şey şu. Odanın hacmini kutuların hacmiyle dolduruyoruz. Bu soru iki türlü çözülüyor. Herkesin daha çok kullandığı yöntemi anlatayım ilk. O zaman madem odanın hacmini kutuların hacmiyle dolduruyorsak odanın hacmini bir tane kutunun hacmine bölersek biz kutu sayısını buluruz. Mantık bu. Odanın hacmi 4, 6, 10. Dikdörtgenler prizması olduğu için gittim bunları çarptım. Bir kutuda küpmüş ya. Küp. Neydi küpün hacmi? A küptü. Yani 2'nin küpü. 2'nin küpü yazmayayım. 2 çarpı 2 çarpı 2 yazayım. <clears throat> Sonra sadeleştireyim bunu ben. Şu 2 kere 2 4 ile sadeleşti. 2 ile de 6'yı sadeleştirdim. 3, 3 kere 10'dan ne buldum? 30 tane kutu sığacağını buldum. Bu sorumuzun A şıkkı olsun. Sorumuzun A şıkkı bu. Bir de B şıkkını yapalım. B şıkkı aynı odaya 3 metrelik küp şeklindeki kutulardan en fazla kaç tane sığar?
Benzer bir soru. Sadece küpün boyutlarını değiştirdik. Oda aynı oda. Gene mantık aynı. Odanın hacmini gidelim bir kutunun hacmine bölelim. Odanın hacmi gene aynı oda olduğu için 4, 6, 10. Dikdörtgenler prizması ya. A, B, C çarptım. Kutu 3. 3'ün küpü. 3'ün küpü yazmayayım. 3 çarpı 3 çarpı 3 yazdım. Şu 3 ile şu 6 sadeleşti. Burada 2 kaldı. Bu da nedir? 8 kere 10 80 bölü 9. 9 kere 9 81 ya. 80 biraz küçük oluyor o zaman. Demek ki 8,8 gibi bir şey çıkıyor. O zaman 8,8 tane kutu olur dersek yanlış olur. Niye? 8,8 gibi bir sayı çıkıyor. Ya arkadaş, yöntem yanlış. Bu soruyu A şıkkını doğru çözdü yöntem ama B şıkkını doğru çözmedi. Niye? 8,8 değil mi cevap? Ya 8,8 değil. Desen ki benim buçuklu kutum olmaz. O zaman cevap 8. Bu da yanlış. 8,8 9'a daha yakın hocam. O zaman cevap 9. Bu da yanlış. Aslında buradaki şu da, şu da, şu da yanlış. Ne saçma bir şey bu. Bir yöntem bazı soruları doğru çözüyor. Tamam, bunu doğru çözdü. Ama bak bunu doğru çözemedi. Niye? Anlatayım. Daha doğrusu önce ben size bu soruyu nasıl çözeceğinizi anlatayım. Önce videoya bakayım da çekiyor mu? Çekiyor herhalde. Bak bu benim imzam. Kendisiyle ileride daha çok müşerref olacaksınız. Bu benim imzam, kendi yöntemimle çözeyim bu soruyu. Odanın hacmini, kutunun hacmini bölmeyeceğiz. Benim yöntem şu. Ben giderim önce bir odayı çizerim. Oda şöyle bir dikdörtgenler prizması. Aha bu. Oda bu. Şurası 4 metre, şurası 6 metre, şurası da 10 metre. A şıkkını çözüyorum. A şıkkı neydi A şıkkı? 2 metrelik küp şeklindeki kutulardan kaç tane bu odaya sığar? 4 metreye 2 metrelik kutulardan kaç sıra dizebilirim? 4'ün içinde 2 tane 2 var. O zaman buraya 2 sıra dizebilirsin.
6'nın içinde 3 tane 2 var. 2, 2, 2. Buraya da 3 sıra kutu dizebilirsin. 3 sıra, konuşamadım ha. 3 sıra kutu dizebilirsin. 10 metreye de 2, 2, 2, 2 üst üste 5 sıra dizebilirsin. İşte bu sıra sayılarını çarpacaksın. 2 çarpı 3 çarpı 5 cevap 30 olacak. İşte biz bu yöntemle de çözdük 30, bu yöntemle de çözdük 30. Ama B şıkkını benim yöntem doğru çözüyor. Bu yöntem doğru çözemiyor. B şıkkını da çözeyim. <clears throat> Bu sefer 3 metrelik küp şeklindeki kutular yerleştiriyoruz. 4 metreye 3 metrelik bir kutu koydun mu bir tane koyarsın, kenarda boşluk kalır. Şurası boşluk kaldı. Yapacak bir şey yok. Kutuyu mu kıralım? İkinci kutuyu mu kıralım? Yok, olmaz. Biz buraya bir sıra dizebiliriz. 6 metreye 3 metreden 2 sıra dizebilirsin. 10 metreye 3, 6, 9 üst üste 3 sıra dizebilirsin. Üstte biraz boşluk kalır. Yapacak bir şey yok. Orası da boş kalıyor. İşte bu sıra sayılarını çarparsak 1 çarpı 2 çarpı 3 o da 6 yapar. Yani B şıkkının cevabı 8,8 de değil, 8 de değil, 9 da değil. Çünkü yöntem yanlış. Bir yöntem bazı soruları doğru, bazı soruları yanlış çözüyorsa boş ver o yöntemi. Sen bu yöntemi kullan. Zaten ben sana yazılıda eğer bu soruyu soracak olsam şöyle sorardım ha. C şıkkı diyeyim ona da. B şıkkında yani 3 metrelik kutuları koyduktan sonra odada kalan boşluğun hacmi kaç metreküptür diye sorardım. Bak burada da biraz boşluk var üstte. Yanda da biraz boşluk var. Bunları soruyoruz. Nasıl bulalım bunu? Ya olan şu. Bu odada bir kısmı dolu, bir kısmı boş. Boşluğun hacmini mi arıyorsun? Odanın hacminden dolu olan kısmı yani kutuları çıkar, bulursun boşluğu. Düz mantık. Boşluğun hacmi eşittir odanın hacmi eksi kutuların hacmi. Yani dolu olan yerin hacmi. Odanın hacmini buluruz. O da dikdörtgenler prizması olduğu için 4 çarpı 6 çarpı 10 eksi. Kutuların hacmini bulabilmen için kutuların kaç tane olduğunu bilmen lazım. 6. Ama böyle yapsaydın işte 6 bulamayacaktın. 6 tane küp şeklindeki kutu. O zaman 3'ün küpü.
Burası 6 kere 4 24, 10, 240 yaptı. Eksi 6 çarpı 3'ün küpü 27 yaptı. 240 eksi 6 kere 27. 6 kere 20 120. 6 kere 7 42. 120 42 daha ne yaptı? 180, o da değil, 162. 240'tan 162'yi çıkarsak da ne buluruz? 78 metreküp. İşte yazılıda belki ben buna benzer bir soru sorarım sayın arkadaşlar. O zaman da eğer boşluk varsa, boşluk oluşuyorsa bu yöntem yanlıştır. O yüzden bu yöntemi hiç kullanmayın. Benim size öğrettiğim bu kenara kaç sıra dizebiliyorum, bu kenara kaç sıra dizebiliyorum, bu kenara kaç sıra dizebiliyorum bulun. O sıra sayılarını çarparak da kaç tane kutu olduğunu bulursunuz sayın arkadaşlar. Evet, çekimimiz devam ediyor. Bir soru daha çözelim. Kumlu sorular var. Onlardan çözelim size. Şöyle bir soru. Bir tane kap var. İçinde 50 santimetre küp kum var. Üzerine su döktük. 50 santimetre küpte suyu biz döktük. Bu su dökülünce su seviyesi 80 santimetre küpe çıkıyor. Başlangıçta kumun yüzde kaçı boştur diye bir soru. Başlıyorum. Şimdi 50 kum vardı. 50 de su döktük. Su seviyesi 80'e çıkmış. Allah Allah. 50 kum, 50 su. Ben 100 olmasını bekliyordum ama. 80 olmuş. Nereye gitti bizim 20? İşte nereye gidecek? Kumun içinde boşluklar var ya. Buradaki boşluklara girmiş demek ki. O kayboldu zannettiğimiz su 20 santimetre küp su buradaki boşluğa girdiğine göre demek ki 20 santimetre küp Kumun içinde boşluk vardır. Gerçek kum hacmi nedir peki? 50'nin 20'si boşsa geri kalan 30'u da gerçek kum hacmidir. Yalnız bize kumu sormuyorlar. Başka bir soruda lazım olur diye verdim. Bize boşluğu soruyorlar. Ben de derim ki 50'de 20 boşluk varsa 50'de 20 boşluk varsa yüzde x doğru orantı. Şu x'i şöyle buluyorsunuz. Şununla şunu çarpıyorsunuz. Sordum ben matematikçilere, öyle dediler. Bununla bunu çarp, buna böl dediler. Niye öyle yapıyoruz ben de bilmiyorum. Bununla bunu çarptım. 50'ye böldüm. Şu 50 ile 100'ü sadeleştirdim 2. 2 kere 20'den 40 bulduk. Çok uzattık ya. 50'de 20 ise %40'tır da diyebilirsin. Bazılarının matematiği çok iyi, böyle de diyebiliyorlar. 2 saat böyle çarpma bölme yapmıyorlar. O zaman artık bulduk soruyu. Cevabı yani. %40 boşluk var dedik. Bu sorunun biraz değişiği, biraz daha zoru var. Onu da çözeyim. Mesela sınıfta olsaydık bu soruyu ben tahtaya yazacaktım ve diyecektim ki çözene 100 vereceğim diyecektim. O derece güzel bir sorudur. Şaka şaka. 95 vereceğim. 50 santimetre küp kum var. Bu sefer suyu az döküyorum. 28 santimetre küp su döküyorum. Biraz önce 50 döküyordum. Suyu bol buldum. Şimdi 28 döküyorum. Bakayım video devam ediyor mu? Çünkü biraz önce ben 20 dakika bu dersi ikinci defa anlatıyorum ben ama video çekmemiş, kesilmiş. O yüzden ara sıra kontrol ediyorum. Az su döktük. 28 su döktük. Ne diyor peki? Diyor ki su dökülünce su seviyesi 40 santimetre küpe çıkıyor. Başlangıçta kumun yüzde kaçı boştur? Hocam biraz tuhaf oldu bu ya. Burası 50, 40'a çıkıyor dedin. 50 olan şey kumun seviyesi. Su seviyesi 40'a çıkıyor diyoruz. Kumun seviyesi hala 50, onda bir değişiklik yok. Su seviyesi ne peki? Ya arkadaş sen bu suyu döküyorsun ya. Alttan itibaren boşlukları doldurarak su 40'a kadar anca çıkabilmiş.
Demek ki suyu az döktüğümüz için su seviyesi bırak yukarı çıkmayı şurada bir yerde kalmış. Yani su 0 ile 40 arasındaki boşluğu anca doldurabilmiş. Az ya. Ama burada suyu çok dökmüşüz 50. Önce buradaki boşluğu doldurmuş, sonra bir de yukarı çıkmış. Bu soru farklı, bu soru farklı. Suyu az döktüğümüz için su seviyesi 40'a kadar çıkmış bitmiş. Ne yapacağız? Diyeceksin ki 0 ile 40 arasındaki 40 santimetre küpte 28 boşluk var. 40'ın 28'i boşsa geri kalan 12'si de gerçek kum hacmidir diyeceksin. Gerçek kum hacmi şu an lazım değil ama başka bir soru olsa kumun öz kütlesini falan soruyorlar. O zaman işte bu bilgi de işinize yarar. Ama biz şimdi boşluğu sorduğu için şuna bakacağız. Diyeceğiz ki 40'ta 28 boşluk varsa yüzde x. Bu x'i bulalım. Şununla şunu çarpalım. 100 çarpı 28 40'a bölelim. Böldük. Üstün sadeleştirme yeteneğim var benim. İnşallah sizde de vardır. Şu sıfırla şu sıfırı sadeleştirdim. 28'de de 4'ü sadeleştirdim. Hop. Ne kaldı? 7. 10 kere 7 70. O zaman ben de ne derim artık? %70 boşluk var derim. Tamam. Bakayım, bakayım, bakayım. Evet, bir sıkıntı yok.